Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün size muhteşem bir kek tarifi vereceğim. Bu kekim Hindistan ceviziyle yapılıyor. Öncelikle dört tane yumurtamı bir kase içerisine aldım ve şekerimi ilave ediyorum. Çırpmaya başlıyorum. Yumurtamı çırptım. Şeker ve yumurtayı. Şimdi içerisine Hindistan cevizimi, sıvı yağımı, kremamı, suyumu, kek unumu, aslında bunu eleyerek koysak çok daha başarılı bir sonuç verir. Ve son olarak vanilyamı da ekliyorum. Şimdi hepsini güzelce çırpalım. Güzelce karıştırdık. Şimdi daha önceden yağlamış olduğum ve üzerine un serpiştirdiğim bir kalıbımıza kek hamurumuzu dökeceğiz.
Ve üzerini şöyle düzelttim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınıma atıyorum. Kekim pişti. Kabından çıkarttım. Şimdi bunu bir kenarıya bırakıyorum. Ve hemen üzerindeki sosa geçiyorum. Hindistan cevizimi, pudra şekerimi, peynirimi, vanilya ve bir çimdik tuz. Hepsini bir güzel karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alsın. Bunu kekimizin üstüne dökeceğiz. Kekimi aldım. Hazırlamış olduğum kremamı da üzerine şöyle dökeceğim. İsterseniz siz bir sıkma torbası varsa ondan da faydalanabilirsiniz.